Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizinle verdiğim sözü gene tutuyorum. 3 tane kasa açacağım. Yanımda gene Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk kanka.
Krom, Firar, Anka hangisi?
Kanka Anka'dan başla istiyorsan ilk. Vallahi ben bilmiyorum yani.
Dur, çık gir, çık gir yapacağım. Çık gir.
Hadi lan. 3 tane falan ama hadi neyse.
Çık. Gir. Çık.
Hadi hadi şimdi aç.
Hadi bismillah, gözümü kapattım, sen söyleme.
<gasps> Hadi Famas. Abi Famas şey casus şey çavuş çıktı.
Yes yes yes.
Mor itemin oldu. Hayırlı uğurlu olsun hadi.
Çok güzel bu silah, seviyorum. Bu ne lan?
Mor item iyidir la. Mor item.
Savaş görmüş. Ha, bu ne ya?
<laughs>
<laughs> Dalga mı geçiyorsunuz? Kullanalım bunu da.
Tam kaşındı lan.
Hadi hadi hadi. Yes.
Mr. Deagle çıktı güzel. Yani Mr. Deagle kullanıyorsan güzeldir.
Aynen, çok fazla kullanıyorum. O yüzden yani,
O skin'i de güzelmiş sanırsam.
aynen.
Güzel. Skin'i önemli bizim için yani.
Bıçak çıkarsa ağlarım. Ne olur. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi. Bak hep boktan çıktıysan. Hadi. Allah aşkına gel. Allah aşkına gel. Hayır.
<laughs> En boktan item çıktı la.
Kaçtı. Ama güzel itemler. Bak. Evet arkadaşlar. Başka kaç saat açılımı videosu şey gelecek. Adı neydi? Cuma günü falan gelir. O da 4-5 tane kasa açacağım. Bu videoya bak. İki kanalda yüklenecek arkadaşlar. Onu söylemek isterim.
Diğer videoyu yüklememişsin yalnız diğer kanala.
Yükleyeceğim oradadır.
Bu arada yani neden yani bana dislike atıyoruz?
Güzel itemler.
<laughs> Neyse.
<laughs> Şu çok güzelmiş ama ya. Güzelmiş. Ama şu çok kötü. Şuna bak. Paslanmış.
Aynen paslanmış işte. Şey hasar görmüş.
Ama gene de mor item çıktı ya, o iyi.
Aynen la yine mor item var ya, yine şanslısın la.
Aynen. Deagle zaten çok kullanıyordum. UMP'de, Famas'ta, SSG falan.
Oğlum bize bıçak çıkmaz la, biz low'uz.
Oğlum 40 tane kasa alsam bile çıkmaz. <laughs>
Yok lan çıkar hayvan.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hem AC Gamer'a hem de The By Team'a. Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Önceki videosuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Oradan da videoyu izleyebilirsiniz.
Burayı